Vallahi vatandaşın gündeminde ekonomi var şu anda. Başka bir şey yok. Her şey çok pahalı. Yani düşünecek vaktimiz de yok daha doğrusu öyle söyleyeyim. Pahalılıktan başka bir şey yok.
Peki ekonominin iyi olduğunu söyleyenler de oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya ekonomi nasıl iyi olur ben onu anlamadım. Ben aldığım zeytine bakarım, aldığım peynire bakarım, oturduğum evin kirasına bakarım. Ekonomi eğer iyiyse ekonomi düşmüş demektir. Bunlar düşmüşse ekonomi de düşmüştür. Enflasyon da düşmüş. Bir hafta aldığın zeytin 200 lira, bir hafta sonra giden olmuş 250 lira. Nasıl düşüyor bu? Ben bunu bilirim. Yani ekonomi düşüyor da nasıl düşüyor? Bunu bana biri izah etsin. Televizyona çıksam onu da söyleyeceğim ben. Maliye Bakanlığı işte şöyle düşüyor, böyle düşüyor. Tamam düşüyor da nasıl düşüyor? Beyaz peynir 250 idi, 550 lira olmuş. Zeytin 150 liraydı, 300 lira olmuş, 500 lira olmuş. Nasıl düşüyor yani bunun benim cebime bir şey yansımıyor. Bana yansıyacak ki o zaman ben de diyeceğim ki ya gerçekten enflasyon düşüyor, ekonomi iyi gidiyor, şu şöyle gidiyor, bu amenna. Ama bir şey yansıdığı yok yani. Yani 3 lira verdiğim kira olmuş 25 bin lira, 10 lira verdiğim kira olmuş 45 lira ev kirası. Nasıl oluyor? Ekonomi nasıl düşüyor? Enflasyon nasıl düzeliyor? Yani onu demek istiyorum. Düzeldiği yok. Ben aldım peynire bakarım, zeytine bakarım, şuna bakarım, buna bakarım. Bunlar da düşmüş mü? Ha, ekonomi düzelmiş, enflasyon düzelmiş. Burada düzelme diye bir şey yok. Onları söyleyenler de tuzu kurular söylüyor. Diyeceğim bu kadar yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yorumlarınız varsa.
Vatandaşın gündeminde CHP'nin hırsızları var. Çalışmayan, geldiği günden beri milleti sömüren, metrolarda milleti bekleten, otobüs duraklarında bir saat, 1,5 saat bekleten, böyle bir kişinin peşine gidenler var. Rüşvetçi var.
Özellikle hangi konularda şikayetçisiniz?
Her konuda ne demek canım, siz metrolara indi gitmiyor musunuz? Sıfır aldığı, sıfır teslim aldığı metroları merdivenler bozuk, asansörler bozuk. 7 dakika 10 dakika kameradan bakıyor millet, paket servis. Ona göre uzatıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin Nurettin Sözen döneminden daha kötü günleri yaşıyor. O geldi, İSKİ olayı patladı. Bu geldi, Türkiye'nin bütün gelirlerini hortumladı gitti. Daha neyin peşindesiniz? Siz gidin metro otobüs duraklarına gidin şurada. Kaç saat bekliyorsun deyin. Diyecekler orada. 1 saat 15 dakikadan beri bekletiyorum. He, 1,5 saat, 2 saat gelmeyen durumlar var. Şikayet. Gir internete, iptal edilen otobüsler çıkacak zaten. Türkiye Cumhuriyeti böyle nalet insanlar görmedi.
İBB'den hiçbir şekilde memnun değilsiniz.
Ya CHP'nin hiçbir belediyesinin hizmet göremezsin kardeşim. Git Beşiktaş'a gör.
Hiç ayrılmaz, tapusudur. Var mı bir yerde bir hizmet? Yollarına kaldı mı? Git Bakırköy'e gör, var mı? Geldiği günden bu tarafa yaptığı bir şey yok. Su parası, elektrik parasını geçti. Onun için önce metrolara, otobüs duraklarına gidin. Vatandaşa sorun ne kadar bekliyorsun. İnternete girin, iptal edilen otobüslere bakın. Ama özellikle metrolara gidin. Şu milletin kalabalığına bakın ve de kameradan bakıp da dakikalar uzatma sistemine bakın. Önceden 2 dakikaydı, 3 dakikaydı. 10 dakika, 15 dakika, 13 dakika, 9 dakika. 7 dakikadan önce gelmez ama paket servis olunca gelir. İyi günler.
Gündemimiz Filistin, gündemimiz Gazze. Yani gerçekten oraya özellikle bu filo gemileri şu an çıkmak üzeredir. Yarından itibaren gidiyorlar. Bütün gözler o taraftadır. Biliyorsunuz İsrail Yahudisi onları dronlarla tekrar vurdular. Ama biz isteriz ki insanlarımız bu konuda duyarlı olsunlar, bilsinler. Yani en azından yani boykotlarımızda, dualarımızda onlarla beraber olduğumuzu bilelim, ispatlayalım, çalışalım. Yani bunu gündem yapalım, her yerde konuşalım. Yani özgür Filistin için ne gerekiyorsa yapalım, yapmamız da gerekiyor. Kahrolsun İsrail diyoruz.
Şimdi Filistin'le ilgili hepimizin duyarlılığı var. Hepimizin hassasiyeti var. Gerçekten de bizler halk olarak belki bir şeyler yapıyoruz ama biz artık farkındasınız. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey elimizden gelmiyor. Ama artık devletlerin ayağa kalkması lazım. Artık devletlerin bir şeyler yapması lazım. Çünkü bu benimle, seninle, onunla olacak işler değil. Orduların harekete geçmesi lazım. Bütün İslam ülkelerinin harekete geçmesi lazım. Bizler devletlerimizden artık utanç duyuyoruz. Öyle değil mi? Ben şahsen kendi devletim hiçbir şey yapmıyor diye utanç duyuyorum. Lütfen bunlar duyulsun. Bu kadar.
Vatandaşın gündemi ne olacak? Paran varsa bir şey olsa, yoksa alamazsın. Doğru mu? Hayat devam ediyor böyle işte. Hadi. İyi günler.
Teşekkürler.
Vatandaşın gündemi ekonomi beyefendi yani.
Ekonomik şartlar.
Ekonomi. Ben burada 15 yıl kaldım. Öğrenciydim, doktorum. Yani İstanbul'da 20 milyon nüfus var şu anda yani maalesef. Göçü önleyemedi bu hükümetler. İşte bu hale geldik yani beyefendi. Ve Topkapı'dan sonra ekin tarlasıydı ben öğrenciyken. Şimdi değil mi?
Şimdi Boğaz turundan geliyoruz. O kadar güzel. Tabiatın güzelliği ölmüş. Ölmüş.
Bir şey söyleyeyim.
Şöyle bakınca görüyorsun binalarla dolu, taşlarla dolu.
Öğrenciyken var ya Boğaz'daki dağlardaki ormanlarda ev yoktu bakın. Ev yoktu. Şimdi yazık yani.
Binalarla dolu.
Yani neresinden tutarsan yani çorap söküğü gibi geliyor. Ne geliyor biliyor musunuz? Olumsuzluklar akıyor böyle.
Göç, göç bakın. Göçü önleyemediler.
Her yönüyle.
Geçteki hükümetler İstanbul'u ve bu hale geldi.
Memnun olduğunuz bir yön yok yani.
Yok, hiç yok. İstanbul için söylemiyorum. İstanbul, ha genel söylüyorum.
Öğrenciyken İstanbul, öğrenciydim Beyazıt'ta. 2,5 liraydı kuru fasulye pilav. Mercimek 225 kuruştu. Buyurun, bugün ne kadar bilmiyorum.
Şimdi orantılamak gerekir. O zaman ona göre pahalıydı belki ama gene de bir kanaat vardı bir. İnsanlar yani doyuyordu. Doyumsuzluk diye bir şey yok. Şimdi doyumsuzluk var. İnkar var. Beğenilmezlik var. Beğenmezlik var.
Bir de o var.
Şükürsüzlük var. Ama şükredelim diye öğretiyorlar bize ama asıl şükredecek olanlar bizler miyiz yoksa baştakiler mi? İnsanlar bu hale düşürdük. Hala da şükretsinler diye bizi böyle şey yapıyorlar, böyle rencide ediyorlar. Yani ben şimdi biraz konuyu çok dağınık toparlamak isterim ama çok uzun kaçar.
Şükürsüzlük olduğunu söyleyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz sık sık. Ekonomik şartlar konusunda özellikle.
Şimdi bakın bir de ben bir şey karışmış gibi olacağım. Müsrifliği biz bırakmamız lazım. Yani her alanda, gıdada, giyimde, kuşamda müsriflik bakın. Türkiye bunu bırakması lazım, evet. Ekmekler atılıyor, yemekler atılıyor. Buyurun. Değil mi? Bunun önüne geçmesi lazım. Ekmekler atılıyor efendim, yemekler. Ben hastanede, yani iş yerinde yediğim yemekleri birçok insan yemiyor, atılıyor. Yazık, günah beyefendi ya. Bilmiyorum ben bu yönden Türkiye müsrif bir ülke yani. Peki, teşekkürler.
Vatandaşın gündeminde ne var? Vatandaş şimdi biraz sıkıntı mı der şeyde yani biraz fiyattan biraz şeyde zorlanıyorlar. Ben şimdi şöyle bir durum var. Ev sahipleri iyi ama kiracılara Allah yardımcı olsun. Kiracıları ben de üzülüyorum. Niye biliyor musun? Çünkü adam asgari ücret belli, verdiği kira belli. Ona ben de çok şey yapıyorum. Ben kiracılara çok şey yapıyorum. Allah işlerini rast gelsin, Allah kolaylık versin. Onun için biraz şey var ama devlet de çalışıyor. Ne yapsın? Dedi ismim Hıdır, elimden gelen budur. Silah yapıyor, askere bakıyor. Memleketi idare ediyor. Memleket idare etmek öyle kolay değil kardeşim. Biz kendimizi idare edemiyoruz. Öyle kolay değil. Hele Araplar hepten sırt üstü yatıyor. Petrol var, her şey var. Yiyip yatırlar. Hep üstlerine silirler. Başka bir görevleri yok. Arap milleti nerede hani?
Neden sizce birlik olamıyorlar, destek olamıyorlar Filistin'e?
Ya şimdi onları Amerika teslim almış. Amerika ne dese o oluyor. Eskiden bizi almıştı. Şimdi bizi bırakmış. Zaten Erdoğan'a karşı Amerika bizi bırakmış. Şimdi Araplar Amerika'nın avucunun içinde. İstediğini yaptırıyor.
Onun için onların şeyi yok. Amerika'ya karşı İsrail'e de bir şey diyemiyorlar. Mesela Araplar bir olsa İsrail saniyede bir kez de yok eder ya. Nerede la? Öyle adam yok. Bir Türkiye'de bir Türkiye var savunan. Başka kimse yok. Tayyip Erdoğan'dan başka kim savunuyor? Hangisi savunuyor? Hiçbirinde ben duymadım. Tayyip'e karşı onlar. Tayyip Erdoğan'a karşı. Elle gelseler CHP'den daha tehlikeli onlar.
CHP'den de daha tehlikeli diyorsun.
Tehlikeli onlar. CHP belli zaten. Ya zaten düşman belli de. Olmayan, gözükmeyen tehlikeli. Zaten Osmanlı'yı da böyle yıkmışlar ya. Böyle Müslüman kılığına girmişler. Osmanlı'sı Osmanlı'da bizden zannetmiş. İşte hepsi yıktılar. Osmanlı yerine bir eden onlar işte böyle adamlar. Karamollaoğlu gibi adamlar. Müslüman gözükür. Yok. Bin tane olmasa bir tane vermem.
Desteklemez.
Yok yok yok, Allah korusun. Allah korusun.
Şimdi peki bir seçim daha olsa yine kimi desteklersiniz? Erdoğan'ı mı?
Erdoğan tabii ya. Başka
10 seçim daha olsa?
hepsi de Erbakan. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan'la başkasına ben oy vermem. Böyle bir cesaret adam yok ki. Dünya devletleri saygı gösteriyor, sen niye göstermiyorsun? Adam barış için neler yapıyor yani? Savaş yapmayalım. Barış, savaşı diyor kazanan olmadı. Hiç kimse kazanamaz. Doğru diyor. Savaştan kim? Sen de zararı çıkarsın, ben de zararı çıkarım. Senden 10 kişi ölür, benden de 5 kişi ölür. Ha nerede karımız? Ben savaştan karı çıkanı ben görmedim.
Peki Erdoğan'ın en sevdiğiniz yönleri neler desek, neler sayarsınız bize?
Erdoğan'ın en sevdiğim yer sözüne doğru konuştuğu lafı tutuyor. Hiç, ben takip ediyorum. Hiçbir lafında geri vites yok. Ne konuşuyorsa hepsi doğru. Hepsi doğru.
En sevdiğiniz özelliklerinden biri
Allah razı olsun. Ya tabii doğru lafının sözünün eri. Ya ben emekli olmuştum. Çok gidip bankadan geri gelmişim. Para yoktu dediler. Bankadan geri eve dönmüşüm. Parasız. Ben o günleri, tabii o günleri ben unutmuş muyum ya?
maaşı çekemeden dönüyor.
Ya benim yaşım 76 ya. Ben neler görmüşüm ya. Şimdiki gençler bilemez onu ya, bilemez.
Peki emeklilerin de eleştirdiğini görüyoruz sık sık Erdoğan'ı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hani sizin yaşıtlarınız insanlar da eleştiriyor.
Ya şimdi kurban ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi bunlara Erdoğan verse bak şimdi ben Allah için şimdi yiğidi öldür, hakkını yer. Şimdi ben beleş dolaşırım. Niye biliyor musun? Şeye para vermiyorum.
Eskiden benim babam, amcam alçak sürünmede gittiler ya. O zenginlikler de vardı. 500 koyunları vardı. Koyun bitti. Rahmetliler kimse bakmadı. Hastaneye göz hastaneye bakamıyor. Eve gidiyorsun evde bakamıyorlar. Ben görmüşüm o günleri ya. Ben İstanbul'daydım da buraya babamı getirdim de rahmetli. Ya ne şeyle gitti ahirete ya. Yok yok bu adam Allah için. Ama biz emekliler o tam yalan söylüyorlar. Ben de emekliyim. Hem de 23 sene de emekli olalım. 26 sene çalıştım. 23 sene de emekli olalım. Allah bin bereket versin. Şükür edeceksin ha. Aldığın şeye şükür edeceksin ki Allah da onun bereketini versin. O emeklerde şükür de yok. Ona 100 milyon da versen yine ağlarlar. Şükür yok çünkü.
Emekliler şükür etmeyi bilmiyor.
Şükür yok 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 yok. Ben de emekliyim kardeşim. Hem de 23 senelik emekli. Öyle yeni de değil. Bak Allah'a şükür. İki sefer kalçam kırıldı. Sen de biliyorsun kalçam kırıldı bak. Allah koruyor, kolluyor. Allah'a şükür ediyorum. Şükür ettiğimi bak geziyorum bak.
Maşallah.
Ben ölür kalçam kırılırken komşular dedi, duyuyorum kulağıma. Ya bu adamın altından kim alacak? O iri yarlı adam. Kimi? Hiç vallahi kıçım kırıldı, kırıldı. Kendi ihtiyacımı hepsini kendim görmüşüm. Allah'a şükür ederim. Allah hiç başımı secdeden kaldırmasam Allah'ın bana verdiği nimetler, sağlığı ben ödeyemem yine. Allah'a binlerce şükürler olsun ya. Yaradana kurban olayım ben ya. Ne diyorsun ya? Sen yeter ki Yaradana şey yap, sen kulluğunu yap ki Allah da sana ha bu kulum beni anıyor. Bana şu kollar kol şey ederseniz ha. Onun için ben çok razıyım abi. Allah razı olsun.
Çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Şimdi
Kendisi de çok sevdiğini sizi söylüyor. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız
Allah razı olsun. Şimdi bu